Merhaba sevgili dostlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber muhabbet edeceğim. Çünkü internetim yok. Oyun oynayamıyorum, bilgisayarda vakit geçiremiyorum. Ben de böyle telefonda biraz videolar çekip sizlerle muhabbet edip, sohbet edip şöyle güzel kutu açılım, mutu açılım bir şeyler geliyor. Onları falan inceliyorum. Sonrasında bunları yandaki komşumun internetinden YouTube'a yüklüyorum. Sağ olsun e, geceleri bilerek bırakıyorum ki yatmadan önce birden ikiden sonra onun da internetini ne yapayım? Sikmeyeyim değil mi? Yani o yüzden saygılı bir şekilde e, <laughs> geceleri yükleme yapıyorum. Durumlar böyle. Biraz arkadaşlar geleceğe yönelik ufak tefek oynayacağımız oyunlardan, yapacağımız şeylerden bahsedeyim dedim. Burada şöyle güzel bir Snoopy direksiyonumuz var. Neydi ya bunun modeli? V beş H olması lazım modeli. Evet, bunun kutu açılımını yaptık. Önceki videoda bilenler bilir. Şimdi Discord'da birkaç arkadaşa dedim ki arkadaşlar dedim benim oynamamı oynadığınız dedim. Yani oynamamı oynadığınız, oynamamı istediğiniz dedim. Benim Steam hesabımda bulunan şöyle dedim iki tane üç tane oyun önerilerinizi bana dedim yazın. Ben de dedim burada videoda sizlerle beraber bunları nasıl oynar mıyız, oynamaz mıyız, ne yaparız? Onlarla ilgili konuşuruz diye düşündüm. Şimdi arkadaşlar çok güzel oyun istekleri geldi. Çok güzel seçenekler geldi. Bazı oyunları böyle hani kısaltmasını falan yazmışlar. Umarım yanlış söylemem. Yanlış söylesem yorumlarda beni düzeltmeyi unutmayın. Ee, yorumlarınızı bekliyorum sevgili dostlarım. Güzel yorumlarınızı muhabbet etmek için ve Discord'a gelmeyi kesinlikle unutmayın. Discord'da yedi yirmi dört muhabbet halindeyiz. Birbirimizle donumuza kadar paylaşıyoruz. Evet, şaşırmayın. Gerçekten e, Discord genel sohbette don fotoğrafları görürseniz şaşırmayın. Çünkü birbirimize bu konuda e, inanıyoruz, güveniyoruz. E, birbirimizi seviyoruz. Evet, yani atıyoruz, paylaşıyoruz böyle şeyleri. E, şahsen ben çoğu şeyimi paylaşıyorum yani, biliyorsunuz. E, aynı bir e, şey gibi, Instagram gibi kullanıyoruz yani Discord'umuzu. Şimdi burada hemen oyunlardan başlayalım. İlk olarak Egemen kardeşim yazmış. Demiş ki aga demiş kesinlikle Bumble Party, Pummel Party'yi kesinlikle oynayalım demiş. Zaten biz de son Steam indirimlerinde e, Pummel Party'yi kütüphanemize eklemiştik topluca e, dört beş kişi olarak, beş altı kişi olarak hatta. Eksik olan arkadaşlar da indirim gitti ama yakın zamanda tekrar gelecektir büyük ihtimal. Yine ekleriz, hallederiz diye düşünüyorum. Yani indirim indirimsiz fiyatları çok aklımda yok şu an ama zaten uygun fiyatlı bir oyundu. Belki de indirimsiz alırız. Pummel Party'yi kesinlikle oynayacağız. Ee, benim bildiğim kadarıyla bu oyun Resimden gördüğüm kadarıyla, hani oyunu alırkenki kısım var ya, videolu kısım, oradan gördüğüm kadarıyla farklı farklı maplerin olduğu, farklı farklı e, böyle oyun tarzlarının olduğu eğlenceli, komik, e, böyle Fall Guys tarzı bir şeydi herhalde. Tam bilmiyorum. Ama bayağı ekipçe oynanan güzel bir oyun diye biliyorum. İyi oldu bizim için böyle bir şeyin olması. Değişik bir seçenek oldu. Çünkü yalan yok arkadaşlar. İnsan bazen hep aynı seçenekler olunca sıkılabiliyor. Tabii bizim ekipçe oynayabileceğimiz, beraber oynayabileceğimiz yaklaşık elimizde bir sekiz on oyun var ama hep bunların arasında dönünce insan yoruluyor. O yüzden Pummel Party'nin güzel bir seçenek olacağını düşünüyorum. Ve o farklı map, harita vesaire vırt zırt gibi durumlar varsa zaten e, aslında önümüze bir oyun değil de dört beş tane oyun koymuş gibi de düşünebiliriz diye düşünüyorum. Pummel Party'yi kesinlikle ve kesinlikle en kısa sürede ekipteki arkadaşlar indirdiği zaman ve benim internetim geldiği zaman oynayacağız. İkinci oyun olarak Egemen demiş ki G T A Vice City serisine başlamanı istiyorum demiş. Yani G T A serisine başlamanı istiyorum demiş. Vice City yazmış. Arkadaşlar ben bu G T A serisini gerçek anlamda bir oynamadım yani. Nasıl oynamadım? Böyle girdim, saçma salak silah al, San Andreas'ta sağa sola işte araba çarp falan filan, işte tank çağır gibi gibi. Ee, ondan sonra önündeki bikinili karıyı işte yanına gidip ana sikiyorum ha, bak bak amına koyayım gibi. Yani öyle pislik bir oyuncuydum ben. Oyuncuydum diyemem. Ee, yani öyle bir, nasıl diyeyim size, hikayeli bir oyun geçmişim olmadı pek fazla. Ama tabii ki bu kültürü ben de erişmek ve yaşamak istiyorum. Bu kültürün bir bireyi olmak, kendimi bu kültüre ait bir insan gibi hissetmek istiyorum. O yüzden bu Vice City serisi anladığım kadarıyla bana diyor ki hikayeli oyun olarak gitmeni istiyorum gibisinden gibisinden. Ne yaparım? Ben bunun Türkçe yamasını bulurum. İngilizcem zayıf olduğu için. Türkçe yamasını bulurum. Şöyle güzel bir şekilde, hikayeli bir şekilde nasıl giderim gibisinden e, yaparım. Bu arada arkadaşlar gerçek anlamda E T S iki, dört Rally, efendime söyleyeyim G T A Vice City olur. E, Euro, Euro Truck Simulator söyledik zaten onu. Ondan sonra Assassin's Creed serileri olur, başka bir şey olur. Yani böyle The Witcher serileri olur. Tek oynanan oyunlarda, bazı oyunlarda yayın açasım gelmiyor. Yani açsam mı açmasam mı? Hani böyle izleyiciye de böyle kendimi sanki zorla, hani böyle etrafımda zaten üç beş tane arkadaş var. Onlara da böyle zorla gözüne sokuyormuş, zorluyormuş gibi e, chatte tutmak, izlemeye zorlamak gibi bir şey oluyor. İstemiyorum. E, ne yapsam hani bunları yayın dışı mı çeksem, yayın dışı çektikten sonra YouTube'a mı yüklesem? Çünkü yayında sanki Cidden yanlış anlama yani bu tekil oyunlar oynadığım zaman kendimi bir tık e, zorluyormuş hissediyorum. Yani böyle bakıyorum chat'e işte hani yazan oluyor olmuyor. Yazanlar sanki böyle zorla yazıyormuş gibi hissediyor. Zaten az bir sayı oluyor. Acaba diyorum tekil oynanan oyunları yayın dışı kendi halimde, kendi çabamda mı takılsam da YouTube'a yüklesem? Öyle de işte bazen zorlanıyorum. Hani takıldığım nokta oluyor. Gerçekten geçemediğim, <laughs> zorlandığım nokta oluyor. Ama bilemiyorum ne yapsam. Şu an çok kararsızım. Ee, gerçek anlamda bu arada derin dondurucu çalıştı. İçinde hiçbir bok yok amına koyayım. on kilo ot var. Siktimin derin, derin dondurucusu ayda kırk liralık elektrik yakıyor. Zaten içinde kırk liralık ot var amına koyayım. Et olsa keşke bir gram da çalışsa. Yani kapatacağım bunu da zaten. Buzdolabının üst gözü komple bomboş. Buraya on kilo ot koyduk. Onu soğutuyoruz amına. Neyse. Yani böyle hikayeli oyunlarda bilemiyorum ne yapacağım konusunda. Bana bir yorumlarda şöyle güzel bir ayrıntılı gerekçesiyle falan böyle bir kafama yatacak şekilde bir yorumlarınızı bekliyorum bu konuda. Cidden yayınlarda oynadığım zaman e, kendimi böyle şey yapamıyorum yani ifade edemiyorum gibi yani e, rahat takılamıyorum gibi bir hissiyat oluyor bana. Ya bilemiyorum aslında gereksiz mi böyle düşünüyorum nedir bilemedim. Bir de yayında böyle bir şey de oluyor. Mesela şimdi abi yayın açtın diyelim. The Witcher oynuyorsun diyelim. Adam gelip haliyle abi LoL'e çevir, abi Valo'ya çevir, abi gel şuna girelim, abi şunu yapalım gibi muhabbetler oluyor. Bir anda oyunlara geçiyorsun. Oynadığın seri kalıyor, ediyor. Yani böyle bir... Şimdi şöyle düşünün abi. Herhangi bir oyun oynuyoruz beraber diyelim. En azından üç kişi, dört kişi, beş kişi bir muhabbet dönüyor. Ya da senin yayın açtığını görüyor adam geliyor. Aa diyor güzel beraber bir ekip oyunu oynayacağız herhalde diyor. Bir bakıyor The Witcher var amına koyayım. Erdem'le orada bir sağa koşuyor bir sola koşuyor. Hiçbir anlamı yok onun için. Adam gidiyor ben mesela atıyorum o sırada The Witcher oynuyorum diyelim. Diyelim ki bir saat oynayacağım. Bir saat sonra diyelim ki online bir oyuna geçeceğim. Adam şöyle düşünüyor. Ya bu amcık şimdi bir başladı The Witcher'a. üç saat bundan çıkmaz amına koyayım. Kafamızı siker diyor. Fıt kaçıyor. Kendine bir ekip vuruyor. Bir şey oluyor. Ya da tek takılıyor. Yayına bir daha gelmiyor falan. Arkada ses kapatıyor. Sonra o adamı topla, bul, online oyun gir falan. Karışık oluyor biraz. O yüzden biraz yayın dışı takılmayı düşünüyorum. Tekil hikayeli oyunlarda. Yayın dışı takılmak hissiyatındayım bu sıralar. Öyle bir durumum var. Bu arada yeni biliyorsunuz TürkNet'e geçiyorum. Yeni e, TürkNet internetimde anlaştığım e, abonelik elliye kadar download, sekize kadar upload. Yani bu rakamlara yakın rakamlar alabilirsiniz dediler. Benim tahminim, benim tahminim yani kendim, e, kendi tahminim arkadaşlar download kırk civarı olabilir. Çünkü benim önceki paketim otuz beş download'da otuz dördü alıyordum.
kırk civarı download'ım olur. Upload konusunda da bir ara bu pandemi dolayısıyla uploadlar arttırılmıştı. Benim beş yetmiş altı upload alıyordum. Benim tahminim şimdi bu sekize kadar deniyor ya. Yine altı, altı buçuk, yedi civarı bir upload alabileceğimi ve bu upload'ın da bizim için gerçekten çok paha biçilemez ve güzel bir şey olacağını düşünüyorum. Çünkü yayınlarda dört bin beş yüz, beş bin, dört bin, en azından üç bin beş yüz upload verebilmek, bitrate olarak upload verebilmek gerçekten çok iyi oluyor. Yani bu dört bin, üç bin beş yüz derken bunda şunu bahsediyorum. üç buçuk, dört, dört buçuk upload gibi bahsediyorum işte. E, verebilmek bile bizim için yeterli olacaktır. Özellikle video yükleme konusunda çok rahatlayacağım. E, çok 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 rahatlayacağım. Normalde bir, e, üç saatlik, dört saatlik bir videoyu bin seksen altmış ya da yedi yüz yirmi altmış, oyundan oyuna değişebiliyor ayarlarım malum. Bazı oyunlarda sistem yoran oyunlar olduğu zaman kaliteyi düşürmem gerekebiliyor biraz. Yani yaklaşık on beş gigabaytlık bir dosyayı bile sabaha kadar uzun sürüyordu. Bazen sabah bitmiyordu, işe giderken iptal ediyordum falan filan. Ee, böyle problemlerim olabiliyordu. O yüzden, e, upload altı, altı buçuk, yediye çıkarsa bizim için harikulade ve paha biçilmez olur. Çünkü normalde önce kullandığım pakette upload'ım iki nokta yetmiş civarı oluyordu. O yüzden G T A Vice City gibi bir oyunları, böyle hikaye oyunları yayın dışı düşünüyorum. Bu fikrim hakkındaki kendi fikirlerinizi de benimle paylaşmayı unutmayın diyorum. Ve diğer sonrasında demiş ki R P'li Euro Truck Simulator. Ee, eskilerden olanlar bilir burada. Askere gitmeden önce sene iki bin on dokuz kışı işte yavaş yavaş. Askere gitmeden önce biz, e, Ahmet gelmişti Kayseri'den. Değerli dostum Çetne. Buradan izliyorsa kendisine selam olsun. Eğer buraya kadar ya bu videoyu izley-, izle, izlemediyse, yorum atmadıysa senin ben amına koyayım. Yani gerçekten böyle sohbet muhabbetli bir videomu izlemediğin için senin belanı sikeyim ben. Buradan da sana sayıyorum, sövüyorum, haberin olsun. Bu videoya yorum atarsan seni çok seviyorum. Çünkü izlemişsindir anlamına geliyor. Haberin olsun dostum. YouTube'dan bekleniyorsunuz amına koyayım. Kaç aydır fırında artık ekmeğe ne yapıyor? Yeniden mi keşfediyor ekmeği? Anlamadım ki amına koyayım. Fırında çalışıyorsun. Ekmeği yeniden mi keşfediyorsun? Bir tane video atmıyorsun. Sığır siki. Ben burada bak elimde kağıt kürek direksiyon amına koyayım video çekiyorum. Sen ne, ne geziyorsun amına? Gel video çek. Susadım. Durumlar böyle. Ahmet gelmişti Kayseri'den. Ee, ben Yozgat'tayım zaten. Beraber Euro Truck oynamıştı. Beraberden kastım o yanımdaydı. İzliyordu. Laptopta takılıyordu. Ee, benim laptop vardı. Onun laptopu yoktu. Getirememişti. Benim laptoptan da yani bir LoL oynatıyor. on F P S, yirmi F P S. Çocuk hiçbir şey yapamamıştı yani o zamanlar. Beraber işte keyifli vakit geçirmeye çalışıyorduk. Ee, E T S falan oynuyorduk. Ben de böyle R P'li şey yapıyorum. Diyordum ki işte ya amına koyayım biz Mönchengladbach sokaklarında işte o zaman klavyeyle oynuyorum. Direksiyon yok, bir şey yok. Mönchengladbach sokaklarında işte biz euro kazanıyoruz. Avrada gönderiyoruz euroyu amına koyayım işte ya çocuğun amına ve işte amına falan. Saçma sapan işte öyle güzel R P tarzında takılıyorduk yani. O bizim arkadaşımızın aklında kalmış ve istekte bulunmuş. Tabii ki de bu isteğine yanıtımız olsun. R P'li Euro Truck videolar yapacak mıyız? Yapacağız. Camide yapacağız. <laughs> Evet, onu da yapacağız. R P'li Euro Truck Simulator da yapacağız. Hiç merak etmeyin yani. Onu da yapacağız. Lan gönderme yapmayı seviyorum ya. Ulan Silivri sıcak yemin ediyorum ya. Şimdi bu ee, kardeşim Egemen'in söylediklerini söyledim, ilettim. Fikirlerimi, düşüncelerimi. Şimdi zaten normal bir insan buraya kadar izlemeyeceği için beni, o yüzden bundan sonrasında rahat rahat gönderme yapabiliriz. Sağa sola sokabiliriz arkadaşlar. Rahat olun. Bundan sonrası bizde. Yani videonu zaten burasına kadar izlediyseniz beni seviyorsunuz. Burasına kadar izlemediyseniz beni sevmiyorsunuz. Gitmişsinizdir çoktan. Beni sevenlerle kaldığım için bundan sonrasındaki söylemlerimle rahat rahat Silivri'ye gidebilirim. O yüzden bundan sonraki söylemleri beni seven insanlar olduğu için kimse de beni e, ispiklemeyeceği için rahatız yani, birbirimize karşı sorun yok diyorum. Şimdi bu arada hemen devam edelim. Turşu kardeşim demiş ki Vice demiş, aynı Egemen kardeşim gibi. Bunlar zaten teşkilat amına koyayım. Bunlar biri bir şey dedim mi diğeri de onu diyor. Biri birine sövdüm mü diğerinden çıkıyor laf falan. Egemen'e sövüyorum, Turşu oradan çıkıyor ne sövüyorsun diye. Turşuya sövüyorum, oradan Egemen çıkıyor falan. Yani bunlar teşkilat arkadaşlar. Bunlar yani bunlar işte bunlar şey bunlar FETÖ'cü. <laughs> Bunlar bunlar var ya, bunlar bizim Discord'un derin devleti. Amına kodumun telefonu pili bitti. Bunlar bizim Discord'un derin devleti. Şimdi o zaman şey diyeyim hemen. Ey Egemen, yeter bu hasret. Yeter bu hasret. Artık dön gel ne olursun. <laughs> Falan. Neyse. Turşu kardeşim demiş ki Vice'de oyna demiş. Tabii ki kardeşim Vice'de oynayacağız. Vice'de yapacağız. <laughs> Vice'de oynayacağız kardeşim. Ee, Turşu kardeşim çok güzel bir yere değinmiş gerçekten. Ee, nasıl yapacağım bilmiyorum ama Assassin's Creed serisine başla demiş. Kardeşim benim Assassin's Creed serisinden ve Vice City serisinden Vice City, San Andreas ve G T A üç bir de Assassin'in ilk üç oyununu bana hediye etmişti. Buradan tekrar tekrar teşekkürlerimi iletiyorum. Ve bu oyunları bu iki seride kesinlikle başlayacağım ve oynayacağım sözünü veriyorum. Ama önce bir The Witcher biri bitirmem lazım hızlı bir şekilde. Bir de Turşu kardeşim R altı demiş de. R altı dedi büyük ihtimal Rainbow Six Siege, yani bildiğim kadarıyla. Yani ben mi yanlış biliyorum?
Umarım farklı bir oyundur da ben bunu anlamamışımdır diye düşünüyorum. Yani Rainbow herhalde. Rainbow'dan kastediyor herhalde. Onu da almıştık bu indirimlerde. Lan ben Rainbow aldım değil mi? Aldım ben. Almışımdır yani. iki yüz elli liralık oyun aldık. Rainbow aldık herhalde arasında. Bayağı bir oyun eklediydik. Umarım almışızdır ki Rainbow biraz daha sık indirime giriyor. iki ayda bir giriyor. Almadıysak da alırız. Sıkıntı yok. Ben aldım diye hatırlıyorum. Alma videomuzu yükleyememiştim. Malum internet koşullarından ötürü. Yani internetim olmadığı için yükleyemedim video. Bunları da işte geceler dediğim gibi Wi-Fi'de falan sohbet videolarını yüklüyorum. Neyse. Kardeşim Rainbow'u da tabii ki de ekipli bir şekilde oynayacağız. Çünkü bizde sadece Tuş'ta var diye biliyorum. O seviyor diye biliyorum. Onunla beraber oynarız. Arada sırada beraber oynayacağımız bir oyun olur bizim için. Sonrasında Lightning kardeşim demiş ki G T A San Andreas demiş. Çok güzel. Vice City'den sonraki serimizi tabii ki de San Andreas'ın hikayeli kısmına devam edeceğiz. Sonrasında Lightning demiş ki Witcher demiş. Witcher serisi tabii ki de hız kesmeden şu an devam eden bir seri. Zaten uzun süredir de oynayamıyorum. Araya bayağı zaman giriyor falan. Araya bölümler işte gecikiyor. Bazen oyunu unutur dereceye geliyorum, geri başlıyorum falan, biraz zorlanıyorum ama bu kez unutmadan, arayı da çok açmadan Witcher'da bitireceğiz. Bir de Lightning'cim şöyle eskilerden güzel bir oyun ismi de yazmış. Hemen Counter Strike bir nokta altı. Arkadaşlar bir nokta altı rakı balık sunucuları tekrar dönüyor denmiş. <laughs> Bak o zamandan aklımda kalmış rakı balık sunucuları, adminlik beş liraya on liraya falan hatırlarsınız yani. Güzel zamanlardı. C S bir altıyı severiz. Şöyle bir e, tabii Counter Strike de oynamak istiyorum ama yani şey Global Offensive de oynamak istiyorum ama e, bir nokta altıyı da şöyle bir nasıl diyeyim e, öyle geçmişleri yad etmek adına bir ara zaten üç yüz megabaytlık bir oyun. Beraber bir indirip ekipçe takılabiliriz. Hatta Asphalt serverında e, kalkanlı e, Deagle falan oynayabiliriz böyle. Kalkanlı Deagle falan. Takılabiliriz. Güzel videolar çıkar diye düşünüyorum. Kapital kardeşim güzel bir şekilde E T S iki istemiş. Bir de bir tane dedektif oyunu hediye etmişti. Onu istemiş. E, kesinlikle E T S'miz olacak. Dedektif oyunu hakkında bir şey diyemiyorum şu an. Çünkü o oyunlarla ilgili hani böyle tekil oyunlarla ilgili çok fazla kültürüm olmadığı için direkt oyunlara dalarsam bıkar iki güne bırakırım diye düşünüyorum. O yüzden şöyle bir Vice City, şöyle bir ufaktan bir Euro Truck, böyle bir yavaştan böyle. Şimdi diyeceksin ki Euro Truck tekil mi? Evet, ben tekil oynuyorum. Online'ını oynamıyorum, onu da söyleyeyim. Ee, işte Vice City, Euro Truck hafiften şöyle bir ufak tefek. Birazcık öyle bir gireyim Witcher Witcher. Ondan sonra zamanla bu La Dedektif dediğinin e, bir dedektif, dedektiflik, Sherlock Holmes gibi oyunlarda gireceğiz yakın zamanda. Bir de Mother Simulator demiş değerli kaptanım. Kaptanım Mother Simulator kesinlikle bir gireyim deneyeyim ama ya bir yere geldim, ondan sonrasını gidemedim. Umarım yaparım. Bir tekrar bir girelim deneyelim. Zaten dört beş gigabaytlık oyun yükleriz. Böyle bir takılmak amaçlı yayında falan yaparız. Sıkıntı yok. Şimdilik bunlar var arkadaşlar. Oynamayı düşündüğüm ve yakın zamanda istediğim oyunlardan. Ee, Umarım yakın zamanda planladığımız gibi her şey güzel bir şekilde gider. Hızlı bir şekilde şu an yani internetimin gelmesini bekliyorum. İnternetim geldiği zaman bunları teker teker yapacağım. Ve sizlerle güzel videolar, güzel oyun videoları paylaşacağım. Elimden geldiği kadar sizlerle olacağım. Peki diyecek misiniz şimdi, peki yayınlarında ne oynayacaksın? İşte videolar nasıl sıklıkla gelecek, ne olacak? Hemen söylüyorum. Boş kaldığım vakitlerde haftanın en az iki günü yayın yapmayı düşünüyorum. En az iki günü. Bir günü kesinlikle cumartesi günü olacak. Pazar günü boş olduğum için. Cumartesi günü yarım gün çalışıyorum. Cumartesi akşamı kesinlikle eğer şehir dışında olmasam yayın yapmayı düşünüyorum ki cumartesi günü şehir dışında olursam ve çalış şey yaparsam, nasıl diyeyim size? Şehir dışında olursam ve ee, nasıl diyeyim? Ne derler ona ya? Ha işte olursam, yani şehir dışında işte olursam hafta içinde zaten iznim falan olur. Hafta içi yaparım yine. Haftanın iki günü yayın düşünüyorum. Video konusunda daha e, bonkör olacağımdan emin olun. Çünkü e, gerek yayında gerek yayın dışında oynadığım oyunlarda gündüzleri falan da müsait olursam yine oyun oynayabilirsem elimden geldiği kadar video sayısını yüksek tutacağım. Videolarda şimdilik pek edit vesaire olmayacak. Çünkü genellikle e, edit konularında çok ikinci bir yardım aldığım kişi olmadığı için bir yandan yayın yap, bir yandan hikayeli oyunlarına video çekip bir taraftan edit ve kapak e, işlemler tarzı şeylere çok aşırı giremeyeceğim için o konuda biraz geride kalacak e, bazı durumlar ama bu şekilde birazcık bir süre idare etmeye çalışacağım. E, zaman geçti kendimi geliştirmeye çalışacağım. Özellikle kapak tasarımı konusunda, e, kesme, biçme, edit konusunda ufak tefek şeyler yapmayı istiyorum. E, son zamanlarda biraz denedim. Telefonla yapmaya çalıştım. Olmadı. Kalitede bayağı düşüklük oluyor. Telefon eşittir tablet zaten. Tablette de bu gibi şeyler. Yani birazcık böyle e, pro e, video düzenleme programları gerekiyor. İşte Google'dan paralı falan alacaksın. Onların da işte eğitimiydi, yapmasıydı, etmesiydi. Onun için zaten telefondan yapamıyorsun. Telefondan çok zor bu işlemler. Çok küçük olduğu için. Kesinlikle tablet gerekiyor. Tablet eline alacaksın. Bir video kesmeye başlayayım diyeceksin. Bir şeyler yapacaksın. Tam böyle bir şeyler yaparken program internete bağlıysa internet sıkıntı olacak. E, tabletin şarjı bitecek. Laptopta en mantıklısı laptopta. Gerçek anlamda en mantıklısı laptopta en çok rahat edeceğim ve en e, verimli olabileceğim şey laptop. E, ama ikinci bir iş yerine götürüp çalışabileceğim laptop yok. O yüzden elimden geldiği kadar evdeki ana bilgisayarımda her şeyi bir anda bitirmeye çalışıyorum. O da iş saatlerinden arta kalan saatlerde elimden gelen her şeyi yapmaya çalışacağım. Sizlere de buradan söz veriyorum.
Ee, bu maaşı aldığımda böyle birazcık ufak tefek oyun falan aldık. İşte direksiyon falan aldık. Bir şeyler aldık. Diğer maaşımda da yine bir şeyler. Diğer maaşta geldiğinde şöyle güzel bir şeyler almayı düşünüyorum. Şimdilik durumlar bunlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.